O zaman bakmayalım he.
Bura nere Taceddin abi? Niye kafan kaşıdın?
Temsil vardı ya, getireme. <laughs>
Burada bizim malikane arkadaşlar.
Evet.
En büyük korkum ne biliyor musun? Gece yatarken gidiyorsun ya. Sen direksiyondasın, ben yatıyorum. Lastik dın diyecek. Aranda bir tane sac var bak hala. Adamın tozunu alır la şerefsiz.
Zaten baksana burayı kavlatmış.
O gün gümlediğinde mi? Paspasını hep koparmış baksana. Allah uşak keyfe keder yatıyor la.
Şu mavini çek.
Lan bonus.
Evet.
Ha dinmez lan, ustan çağırıyor.
Bak.
Yerinde güzelmiş tosunum ya. Seni YouTube'a atayım da meşhur edeyim dur.
Olur dayı.
Bu da bizim bonusumuz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Anlat bakalım arkadaşlara meslekle ilgili sıkıntıların. Yıllarını verdin ya bu işe.
Biz yıllarımızı verdik.
Yalan atarken ağzı gözü de yamulmuyor. Taceddin bir haftalık mavinliği var bak hala.
Alışmıştık. <laughs>
Yat oğlum yat yat.
Peki bagajlarda sürünüyoruz de ki yapacağımız bir şey yok. Akıllı olan bu işlere girmez.
Yıllarını veren adamı çekmişler dayı. <laughs> Bak biliyor.
Akıllı adam bu işleri yapmaz.
Deliler mi yapar?
Deliler yapar.
Ben deli olduğum için gururluyum o zaman.
Aynen. <laughs>
<laughs> Evet İzmir'deyiz arkadaşlar. Kaçta çuf çuflu yok buradan?
On buçuk.
On buçukta limandan demir mi alıyor?
Evet.
İyi. Hazır mısın lan bonus kafa?
Evet.
Kıvırcığım benim.
Hazırız dayı.
Yakışıklı kardeşim, yeğenim.
yedi yirmi dört.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sürüş stop edeyim ben abi.
Tahliye etti mi?
Etti etti. Kaldır basan koruklar doldu. Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arabayı stop etmeden önce otobüste bütün elektrik aksamını kapatmanız lazım. Ki açık kalırsa geri çalıştırırken akünüz basmayabilir. Bir de bütün devreler açık olduğu için tavsiye edilecek bir durum değil. Kesinlikle karşıyım. Klimanız, çay ocağınız, kahve makineniz diyeyim ben. Bunlar fanlar açıkken televizyonlar. Arabayı stop ederseniz geri kontağı açtığınızda hepsi devreye girecek. Marşa bastığında bam güm küt olacak. Ne yapıyor? Şu gördüğünüz öncelikle klimayı kapatıyorsunuz. Bakın.
Termostat. Basıyoruz. Ekranda çıktı bak. Aşağı ok tuşu var ya arkadaşlar. Ondan ofa getirdiniz. Tavanlardaki fanları kapattık şu anda. Ne kaldı? Ön kalorifer yani şoförü muavin tarafı. Bakın onu da burada. Şu düğme. Bu da fanın seviyesi, hızı. Bakın bunu da kapattık mı? Başka da herhangi bir şeyimiz açık değil arkadaşlar. Park halinde olduğumuz için kahve makinemiz, televizyonlarımız, her şeyimiz kapalı. Arabamızı böylelikle stop edebiliyoruz. Niye uyumadın lan?
Yeter abi ya.
Buzdolabımızda ne var ne yok?
Buzdolabımız sağlam olması lazım.
Buzdolabımız çalışıyor Allah muhafaza. Sağlam da. O iyi. Hep yenilemişsin buraları. Bir kalite kontrol yapsın mı REDKİD?
İçeri bir bak abi.
Allah'ın aslanı pırıl pırıl etmiş la. Koçum benim la. Taco dayı.
He canım.
Ne ara girdin tünele?
Bak hele. Var Allah. <laughs>
Seni de meşhur edeceğim. Kulaklıklar burada arkadaşlar. İkramlarımız dolmuş. La bonus.
Efendim abi.
Maşallah lan servis arabasında doldurmuşsun. Her şeyi hazırlamışsın oğlum. Uçuşa hazırlık lan.
Sadece kaptanımızı bekliyoruz şoför koltuğu.
Kaptan ne öğreneceğim? Bunların yakında kendi gidenini çıkaracaklar. Biz işsiz kalacağız oğlum. Evet arkadaşlar şunlar Travego'larda kapı düğmeleri. Mercedes'lerde tavanlar. Aşağı yukarı körük ayarı şu orta seviyeye alır. Şunlar ayağı retardardan alır verir. E S P. Bizim bonusu çağırma zilimiz burada. O telefon da kullanılmıyor.
Şunlar değil mi? Evet.
Şu D V D oynatıcı, radyo, teyp. Yukarıdaki televizyonu da bundan açarsınız. Şunu. Bir de orta kapının orada var. Şunlar güneşlikler. Şoför aydınlatma, yol bilgisayarı. Şu da açtığınız zaman arkadaşlar yukarıdan yolcu bir şey istediği zaman yukarıdaki düğmeye basar, bu yanar. Bunlar bagaj kilitleri. Şu mikrofonumuz. Şu ayna ısıtmaları, buğu giderici, şu cam, şu far, şu imdat. Ne diyeyim arkadaşlar işte gördüğünüz gibi takograf, çekmecemiz, vitesimiz, direksiyonumuz, meşhur retardar.
Burayı.
Şu işte ısıtma klima panosu, sıcak soğuk, aşağı yukarı, havalandırma.
Şu Marlboro.
Bildiğiniz e, o bizim sigaramız. Daha başka ne var lan arabanın?
Yukarıda bir şeyler, spot lambalar.
E, hiç tanıtım yapmıyorum oğlum, biraz bilgi ver ya.
Yapalım hemen. Acil çıkış şeyimiz.
He.
Dosya dolaplarımız.
Evet.
Kameramız.
Evet. Ulan buradan beni mi dikizliyorlar la? Allah deli canınızı almaya.
Ya.
Ben de direksiyonda cuvaranın gözüne vuruyordum. Desem inanmayın, kamera bağlı değil uşak. Şurada güneşliğimiz, greyvrat yerimiz var burada.
Hepsi bu. Gaz, fren, debriyaj, koltuk, mavin.
Abi. Bu abi olsun.
Türk bayrağımız her zamanki gibi orada var. Burada var.
Arkada da var.
Ve en arkada var arkadaşlar. Hadi bak.
Ya burada olmaz.
Perona girmeyelim abi de. Yandaki cebe girelim Taceddin abi. İyi mi?
Acıtın dayı.
Aha.
Lokantaların karşısında duralım da dayı sana çay ısmarlayayım orada.
<laughs> Bugün Travego'dasın Çağlar abi.
Travegesi batsın.
<laughs> Formun yerinde.
He la hiç sorma. Kafayı da yıkadık ki soğuk suyla. Allah deli canına lan. Nereden gidiyor? Taco dayı girilmez diyorlar.
Gelir gelir.
Değişti mi burayı yoksa? Girilir girilir diyor ya, kesin girilmez buraya. Taceddin abi ne diyorsa tersi olur yani.
Ömrümüzü verdik lan, nasıl girilmiyorsa ki açarız.
Oo, bu büyük konuştu dayı.
Evet.
<laughs>
Ömrümüzü verdik dedi. Duyuyorum zilin sesini. Taco dayım la.
Kim bize yol kapatıyormuş? Kimin haddine la?
REDKİD geliyor lan, dağılın.
O kadar.
Racon kesen kesene ya.
Bizde racon kesmez, bizde bijonlar keser.
Var ol dayı. Sen konuş alem dinlesin.
İyi geceler Çağlar abi.
Boşu bir kaldı.
Nasılsın abi?
Sürmeye devam.
Nereye kadar süreceğiz?
Vallahi inerse hiç yere kalır. Zaten şu altına ne kaldı?
Ee,
Molaya diyor.
yaklaştık molaya. Molaya yaklaştık.
Yaklaşık az kaldı. yirmi dakikamız var.
Özledin mi abi tır sürmeyi ya?
Gel şöyle yanıma otur.
Burada çok uzakta kalıyor. Yanıma otur, yanıma. Çömezsin.
Sen bizim patronumuzsun abi ya.
Yapma ya.
Vallahi.
Benden ne patron lan? Benden olursa olsa amele ol.
Öyle deme abi, estağfurullah. Beş aydır yollardayım yani, senin gibi şoföre daha yeni denk geldim abi.
Yapma ya.
Vallahi.
Gazlama lan beni.
<laughs>
Dışarı serinlemiş lan. on beş derece.
Aynen soğuk abi, şu koltuğa bir oturdum üşüdüm geri ya.